Cennet! Cennet! Ne yapar şimdi? Ne yapar? Nerededir? Bu şehrin neresindedir? Konuş Haydar abi!
İç hele! Sakin ol! Düşünelim!
Gözümün önünde öldürdü. Mani olamadım. Korkak hayvanın tekiyim ben! Onu sevdim. Canım gibi sevdim. Olmadı. Bir günden fazla yaşayamadık bile. Her hevesimiz kursağımızda kaldı. O çekemez mapushaneyi. Ama ben çekerim. Onun için her kahrı çekerim. Onun kana bulanmış ellerini öperim. Cinayetini üstüme alacağım.
Hiç şaşmam. Sevda belasını bilirim.
Anamla helallaşayım. Doğruca gidip teslim olacağım.
Dur desem de durmayacaksın. Anan da cennette anamdırlar, kardeşimdirler. Gözün arkada kalmaz.
Seni görmeden teslim olamadım. Helallaşayım istedim. Sonra bambaşka bir şey daha istedim.
Sen değil, ben öldürdüm o kahpe çocuğunu. Polise ben teslim olacağım. Sen bu evde anamla birlikte oturacak, beni bekleyeceksin.
Sana kurbanım Halil. Ama söylediğin olamaz. Tabanca orada. Üstünde parmak izlerim var. Cinayetimi de görmeyen yok. Ben vurdum. Cezamı da ben çekeceğim.
Hayır. Yeter çektiğin, konuşma.
Olacak bir tek şey var.
Neymiş o?
Birkaç gün olsun beraber yaşayalım.
Yaşayalım.
Kaçıp bir yerlere saklanalım.
Saklanalım.
Bizi bulamasınlar.
Bulamasınlar.
Hiçbir şey olmamış gibi dünyayı unutalım.
Unutalım.
Sevelim birbirimizi.
Sevelim.
Kaç günü, kaç saati koparabilirsek koparalım bu dünyadan.
Koparalım.
Hiç olmazsa yaşamadık demeyiz. Sonradan pişman olmayız. Yanıp tutuşmayız. Değil mi Halil?
Şu yakında istasyona bitişik bir çay bahçesi vardır. Hani İstanbul'a giderken bir çay içelim demiştim de kıyametleri koparmıştın. Orada mola verelim, tamam mı?
Ne zaman geldi? Saat kaçta?
Bir saat kadar oluyor. Bir koşu geldi, kamyona atladı gitti.
Yalnız mıydı?
Yalnız da evet, fakat çok telaşlıydı.
Amirim. Kamyonların altında, içinde, binada ve arsada kimseler yok komiserim.
Beraber kaçtıklarına şüphe yok. Cennet bir yerde bekliyordu. Binip gittiler. Başka bir izahı olamaz Halil'in gidişinin.
Evet.
Cinayet işleyen bir kadının kaçmasına yardımcı oluyor.
Doğru.
Şimdi telsizle bütün yollara, bütün ekiplere bildireceğim.
İlkin otel önünde de böyle kucaklayıp indirmiştim ya. Nasıl başım döndü anlatamam. İlk orada çarpılmıştım sana. Bir daha da iflah olmadım.
Ben de.
Ee, bahçeye girip oturalım hemen. Sonra da bir etek alalım sana. Askerlik arkadaşım Rüstem var. Konya Ovası'nın altında bir yerde bağ bahçe sahibi. Kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Orası ne kimsenin aklına gelir ne de bir gören olur bizi. Rüstem de adamdır. Adamın tekidir ha. Bu iş bu kadar. Şuradan çıkışta depoyu da doldurduk mu ver elini Konya.
Sayende görmediğim yerleri de göreceğim.
Keşke pilot olsaydım da daha uzaklara uçursaydım seni. Ee, bir tasam var. Polis telsizle bildirmişse yolda kontroller olur. En doğrusu trenle gitmek. Tren iyidir. Kimsenin aklına gelmez. Çayları söyleyeyim. İkişer de tost yiyelim. Ayrıca yolluk da hazırlatayım.
Ortalık ayağa kalkmıştır. Biz boş yere avunmaya çalışıyoruz. Bırakmaz bulur, yakalarlar. Hiçbir yere varmadan yakalarlar. İsteğimizi, hevesimizi de kimselere anlatamayız.
Nedir istediğin?
Dönelim Halil. Teslim olacağım.
Öldürdüm. Pişman değilim. Döndür beni.
Asilik istemem. Ben ne dersem o olacak.
Seni de yanılttım. Uzaklara gitsek ne olacak? Üç gün, beş gün kurtulsak ne olacak? Cinayet aklımızdan hiç çıkmayacak. Bir ayak sesi, bir gürültü darmadağın edecek bizi. Mutlu değil, deliden beter olacağız. Belki birbirimize düşman olacağız. Görüyorum başımıza gelecekleri. Geç kaldım seni tanımaya. Sevindiremedim. Hiç değilse başına dert açmayayım. Dönelim Halil'im.
Uzattın. Yürekli ol bakalım. Taze demli tavşan kanı, iki adet. Büyük bardakta olsun. Dört de tost. Ha, ayrıca yolluk da istiyorum. Nane şekeri de ister misin? Cennet! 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 Cennet!